Ha neydenmiş abi?
Ha, <laughs> ondanmış.
<laughs>
Bir sigara ver de içeyim ya.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Kenan abi Adriana seni aldatıyor mu? Olamaz, olamaz. Oldu ama. Kanka bak şimdi beyin gücümle kaşığı yiyeceğim.
Beynini sikeyim.
Kanka bak şimdi beyin gücümle kaşığı yiyeceğim.
Beynini sikeyim.
Yan amına koyayım ya.
Cenabet el amına koyayım.
Acun abi adım Diablo. Bu turu geçersem Adriana Lima'ya çakacağım.
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Fenasi ne yapıyorsun?
Fatih'i dellendiriyor.
Fenasi ki terbiyesizlik yapma ya.
Çok yaşa kanki.
Sen de gör.
Gördüm amına koyayım. Berke hakkını helal ediyor musun?
Helal etmiyor. Edenin arvadını sikim.
Kanka bak şimdi beyin gücümle kaşığı yiyeceğim.
Beynini sikeyim. Hangi bak şimdi beyin gücünle kaşığı yiyeceğim.
Beynini sikeyim.
Mars'ta su var mıdır acaba?
Var mıdır acaba?
Ne oluyor? Abi nereliydin sen?
Mutluyum ben ya.
Ben de üzün.
Oğlum Mersin muttan lan.
Ben de Afyon üzünü de.
Neyin var abi senin?
Çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Tamam anla. Abi manitadan ayrı. Ne gülüyorsun amına?